Merhaba YouTube, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle yeni almış olduğum Samsung Galaxy Fit iki akıllı bilekliğimizin incelemesini yapacağız. Yani daha doğrusu bu inceleme uzun kullanım sonucu bir inceleme olacak. Yani ben direkt bu bilekliği alır almaz bir inceleme yapmadım. Video çekmedim. Yani önce bir test edip e, pil bilgisi, işte kendi özellikleri, donması, kasması, herhangi bir sorunu var mı diye test ettim. Ondan sonra size aktarmalar yapacağım. Gelin öncelikle böyle e, kutudan başlayalım. İşte kutusu bu şekilde. Gayet nazik bir kutusu var. Ufak, böyle kaliteli. Yani şöyle telefon kutusuyla kıyaslama yaparsak yani bu şekilde bir kutuyla geliyor. Boyutu bu şekilde. Yani görebiliyorsunuz. E, bilekliğimiz arkadaşlar o da böyle arkadaşlar, bu şekilde. Yani şöyle e, ekranı netleştireyim. Daha net görün. E, bileklik gayet şık. Böyle kordonu falan yumuşak. Böyle plastik de böyle bir esnek bir kordon yapısı var. Ben çok memnun kaldım. Ekranı böyle gayet akıcı. Güzel. Yani siyah ekran olmasıyla güzel bir e, netlik size sağlıyor. Sanki ekran böyle büyükmüş gibi. Yani gayet hafif, yani bileğinizde yokmuş gibi bir his veriyor. Burası alt tarafı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani şu altta olan bu e, sensörler yardımıyla kalp atış hızınızı ölçüyor. E, dahasına gelirsek yani böyle işte sağa sola kaydırarak bilekliğinizin arkadaşlar işte uygulamasını görebiliyorsunuz. E, ben size şimdi bir şey göstereceğim. Kutu içeriğini göstereceğim. Yani kutu içeriği bu şekilde. Yani şurada bileklikle geliyor. Kutuyu açtığınızda onu görüyorsunuz ilk. Bunu açtığınızda arkadaşlar bir kutu çıkıyor içinden. İşte garanti belgesi, kullanım kılavuzu gibi vesaire e, bilgilerin yer almış olduğu bir kutu. Standart bütün cihaz kutularında var. Onu da böyle kenara koyalım. Yani arkadaşlar dediğim gibi yani bileklik bu şekilde. Ee, şöyle söyleyeyim, ben yaklaşık yirmi iki yirmi üç gün olacak bunu kullanalı. Şu an arkadaşlar şarjı da göstereyim size. Yukarıda yazıyor mu? Ee, gösterelim şöyle, netleyelim. Şu an şarj yüzde dokuz şarjı var. Yani gerçekten yirmi iki gündür kullanıyorum cihazı. Yani herhangi bir power tuşu falan da yok. Yani kapatamıyorsunuz. Açık telefon, yani cihaz sürekli açık. Yani yüzde şu an dokuz şarjı kalmış. Ee, gerçekten beni bu pil performansı mest etti. Yani bu kadar uzun süre gideceğini tahmin etmiyordum. Yani Samsung'un bize e, söylemiş olduğu kağıt üstündeki veri yirmi bir gün diyor. Yani üç hafta gibi bir süre bunu kullanabilirsiniz diyor. Yani ben bu cihazı orta parlaklık seviyesinde e, haftanın işte altı günü yedi günü fix kullandım. Yani böyle bir veri elde ettim. Çok güzel. Ve bu cihazı arkadaşlar Samsung Wearable uygulaması üzerinden de hani cihazı Samsung Wearable'a bağlayarak e, eşleştirip kullanabiliyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani Samsung Wearable'ı açıyorsunuz buradan. Şöyle açalım arkadaşlar.
Yani e, burada arkadaşlar cihazın bağlandığını gösteriyor. Zaten şurada yazıyor. İşte pil gücü yüzde sekiz, işte Bluetooth ile bağlandı. E, ve şöyle söyleyeyim. Yani ana ekranın arkadaşlar yetmiş farklı, yani şu ekranın yetmiş farklı tema uygulaması var. Onları da buradan arkadaşlar gösterebilirim size. Yani buradan dilediğiniz gibi istediğiniz renkte, şekilde yani temayı seçip ekrana aktarabilirsiniz. Yani renk renk farklı şekillerde, yani böyle saat şeklinde var. İşte bol bilgi olarak, yani işte pil bilgisi, hava durumu, takvim, adım, kalp hızınız. Yani ben arkadaşlar şunu e, seçiyorum. Her zaman şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yani ekrana geldi. İsterseniz yani şöyle daha renkli şeyler seçebilirsiniz. Bunun gibi. Yani direkt ekrana geliyor. Yani ekranı dilediğiniz gibi yetmiş farklı temada seçip değiştirip kullanabiliyorsunuz. Ee, uygulama bu şekilde çalışıyor. Yani buradan da işte alarm kurabiliyorsunuz veya da cihazdan kurabiliyorsunuz. Yani bu cihazın bağlamış olduğu bir aplikasyon. Yani Play Store'dan indirip veyahut da Samsung cihazınız varsa kendi zaten için otomatik olarak geliyor. İşte hani hava durumu ayarları, el yıkama ayarları, bildirimler, işte ekran zaman aşımı, titreşimi, sesli mi, sessiz mi vesaire buradan işte kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Gayet akıcı çalışıyor, sağlam çalışıyor. Ondan ben memnun kaldım. Şöyle arkadaşlar bilekliğe geçelim. Yani bir inceleme yapalım, size göstereyim. Hani ekranda neler var, bize neler sunmuşlar, size bunları anlatmak istiyorum. Ee, burası ana ekran. Yani telefonu şu an bağladığınızda buraya bildirimler falan geliyor anlık olarak. Yani WhatsApp'tan veyahut da normal mesaj uygulamasından. Yani buraya bildirimler düşüyor arkadaşlar. Ee, yani onlara da e, hazır e, hafızada olan on farklı e, yanıtla cevaplayabiliyorsunuz. Mesela ona da yani yanıt derken işte evdeyim, yoldayım, işteyim gibi vesaire hazır cevaplarla gelen bildirimlere cevap verebiliyorsunuz. Bu adım sayar arkadaşlar. Yani herhangi bir egzersiz ve de spor yaptığınızda buradan yaktığınız kalori, yürüdüğünüz kilometre, attığınız adım buradan görebiliyorsunuz. Bu uyku düzeni uygulaması, yani ne kadar saat uyudunuz, ortalama kaç saat uyumalısınız gibi size bilgiler soruyor buradan. Bu arkadaşlar müzik uygulaması. Yani bir de şunu söylemek istiyorum. Cihaza aynı anda iki farklı e, Bluetooth'lu e, cihaz bağlanabiliyor. Bu su içme uyarısı uygulaması, yani günlük ne kadar su içmek istiyorsanız buradan girip size belli bir zaman aralıklarla e, su içinde size uyarı veriyor. Bu arkadaşlar kalp atış hızınızı ölçüyor. Yani şu an benim bileğime takılı değil. Taktığınızda basıyorsunuz, anlık olarak sizin bileklik, yani kalp atış hızınızı bileğinizden ölçüyor. Yani şu sensörler yardımıyla altında. E, ondan sonra arkadaşlar bu takvim, yani gün, ay bilgisini veren takvim uygulaması. Bu da arkadaşlar benim çok hoşuma gitti yani şu dönem. Yani koronavirüs biliyorsunuz, karantina dönemindeyiz. Yani çok tehlikeli dönemlerdeyiz. Yani el yıkamak, e, vücut sağlığı bakımı çok önemli. Size burada arkadaşlar elinizi yıkamanızı e, sağlayan, yani size belli aralıklarla elinizi yıkamanızı söyleyen bir uygulama. Buradan arkadaşlar giriyor, e, başlatıyorsunuz. Size uyarıyor, işte elinizi yıkayın, elinizi yıkayın, e, unutmayın gibisinden sizi uyarıyor. Bu çok hoşuma gitti gerçekten, çok hoşuma gitti şu dönemde özellikle.
E, arkadaşlar bu da işte alarm ve tur bilgisi buradan kurabiliyorsunuz. Mesela şu arkadaşlar, e, bu alarm yani şey tur başlangıcı mesela. Hani herhangi bir nasıl diyeyim koşu yapacaksınız veyahut da bir şeyin zaman tutacaksınız. Buradan girip yapabiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar alarm kurabiliyorsunuz buradan. Yani şu an ekran tam netlemiyor ama alarm uygulaması. Ondan sonra arkadaşlar bu hani hava durumu. Yani detaylı olarak saat saat size güneşli mi, yağmurlu mu, rüzgarlı mı hepsini buradan gösteriyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar stres ölç uygulaması. Yani bu neye göre çalışıyor, nasıl çalışıyor tam bilmiyorum ama yani genel olarak mutlu olduğumda yani şu mavilere falan yeşillere geliyor. Hafif sinirli olduğumda kırmızı yaklaşıyor. Yani nasıl ölçüyor, neye göre ölçüyor anlamadım ama böyle bir uygulama yapmışlar. İlginç. Bu da arkadaşlar bir yürüyüş, koşu, egzersiz, spora gittiğinizde hani e, o anlık o spor veyahut da koşu boyunca neler yaptığınızı buraya anlık kaydediyor ve hani Samsung cihazınız varsa yani Samsung'un işte sağlık programı üzerinden de bunu takip edebiliyorsunuz. Bu da güzel. Ee, arkadaşlar bu da işte günlük attığınız adım sayısı, kalp atış hızınızın ortalaması, işte uyku düzeniniz, mesafe, işte bunun gibi şeylerin ortalaması da burada ana ekranda gösteriyor. E, bu da ana ekranımız. Yani böyle işte isterseniz e, saat dediğim gibi yani bunu değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz renge, şekle ve şeye göre. Yani arkadaşlar bu şekilde. Ha bir de şunu söyleyeyim. Yani ekranı e, gayet güzel, bir nokta bir inçlik bir ekrana sahip. E, bataryası da yüz elli dokuz miliamperlik bataryaya sahip. Yani demiş olduğum gibi Samsung bize bu bataryayla yaklaşık arkadaşlar, e, yani yirmi bir günlük bir kullanım sağlıyor diyor bize kağıt üstünde. Ama ben dediğim gibi arkadaşlar şu an yani cihazı alalı yirmi iki gün oldu. E, şarjı yüzde dokuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Yani şarj yüzde dokuz. Yani o civarda hala kullanıyorum. Çok memnun kaldım. Yani alacaklara tavsiye ederim. Yani daha önceden de Xiaomi Mi Band beş almayı düşünüyordum. Ama, e, bu cihaza karar kıldım ve gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Yani arkadaşlar inşallah faydalı bir içerik olmuştur. Yani aklınıza takılan soru veyahut da merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirsiniz. Yani cevap vermeye çalışırım. Cevap vereceğim. Hepinize